Merhaba, I Q Plus Dikkat Dağınıklığı Çözüm Sistemi'nin kırk ikinci dersindeyiz. Bu derste bizden istenen, kağıdımızın ön yüzünde bulunan birinci seviye çalışma, arka yüzünde bulunan beyaz alan, hafıza daireleri ve zihinden işlemler bölümünün yapılması. Ön yüze geldiğimizde birçok rakamın içerisinden kırmızı renk ile belirlenmiş sayıları satırlar içerisinde bulup işaretleyerek saymalıyız. Her kırmızı sayı kendinden sonraki bulunacak sayıyı belirler.
bir, iki, üç, dört.
Arka yüze geldiğimizde daha önce yirmi yedinci derste de yaptığımız bir çalışmanın bir benzeriyle karşılaşmaktayız.
Mavide rakam dört, yeşilde şekil kare, sarıda şekil rengi mavi, kırmızıda meyve muz. B evinde meyve armut, sekiz, üzüm, pembe, mavi, mavi, beyaz, gül.
Bu çalışmanın bitiminde hafıza daireleri ve zihinden işlemler bölümünü de yaptıktan sonra kırk ikinci dersimiz sona ermektedir. elli ikinci dersimize geldiğimizde ise çalışma kağıdımızın ön yüzünde bulunan birinci seviye çalışmaya ikinci seviye çalışmayı da ilave edip kağıdımızın ön ve arka yüzünün tamamını yapmalıyız.